Kademeli staj mağdurları. Bunlar hep bize de, eminim sana da bana da sosyal medyadan çokça yazılan başlıklardı. Şimdi dün akşam sorulmuş Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na ve demiş ki staj sigortası ve kademeli emeklilikle ilgili bir çalışmamız bizim yok. Dolayısıyla böyle biraz o noktada olur mu olmaz mı derken böyle bir çalışma yok yanıtını almış olduk.
Yani
Bugün yok ama yarın da mı yok diye de sordurdu bana.
önce şunu söylemek lazım. Hani gündemimizde yoktan ziyade biz hani bu talepleri değerlendirdik. Bunun hesaplarını yaptık fakat bugün itibariyle hani bunun imkanı yok dese mesela ben çok daha yapıcı bulurdum. Çünkü işte biz daha şurada 2018 hatta daha sonrası için söyleyeyim. EYT Türkiye'nin en büyük, en yüksek isimlerinden, yani Cumhurbaşkanı dahi EYT konusunu yani düşünmediklerini ifade ederken sonrasında bu konuda gelen talepler değerlendirilerek hayata geçti. Yani öyle de böyle. Şimdi dolayısıyla böyle düşündüğünde ben açıkçası hani gündemimizde yoktan ziyade bir değerlendirmesini yapıyoruz, araştırmasını, hesaplarını yapıyoruz denmesini beklerim. Çünkü neden? Bunu neden söylüyorum? Şöyle bir şey değil bu çünkü. Bu böyle hani durup dururken bir talep değil. Sebebi şu: 99 depremi sırasında aslında depremin hemen daha yaraları şoku atamamışken aslında öyle söyleyelim. Bir yasal düzenleme yapıldı ve aslında EYT mağdurları o gün doğdu. Ve o günkü ekonomik koşullar dolayısıyla emeklilik yaşı ileri atıldı. Ama bu arada da işte bunun ortaya çıkan faturası geldi 2023 senesinde Türkiye'ye yüklenmiş oldu ve Türkiye 2023'te belki de 99 sonrasında, yani 24 sene sonra bu hatayı o gün yapılan eksiklikleri tamamlamak zorunda kaldı. Bunun da bedelini ödeniyor. Şimdi dolayısıyla bu sefer de yeniden bir problem ortaya çıktı. Çünkü hepimiz biliyoruz ki bugün prim gün sayısını dolduran çok kişi belki işte 55-60 yaşına kadar emekli olmak için bekleyecekken prim gün sayısını borçlanarak parayla kapatıp 40 küsur yaşlarında, 41-42 yaşlarında emekli olan insanlarla doldu ortalık. Tabii. Şimdi bu bir adaletsizlik yarattı. Dolayısıyla Çalışma Bakanlığı olarak bu adaletsizliği yok saymak, görmemek çok yani o sorunun ortadan kalktığına gelmiyor. Yani sorun ortada, yani gündemimizde olmayabilir ama keşke dediğim gibi burada çalışma yapılmış olsaydı, daha veriyle konuşulsaydı ve denseydi ki yani bu olursa ya da şu sonuçlar doğurur ama biz bunun hesaplarını yapıyoruz dense bile o bile bir ihtimaldir.
Yani gündemimizde yok deyince bu sorun ortadan kalkmış olmuyor diyorsun.
Yani bu bir söz değildir ama toplumun büyük bir kesimini kale almamak anlamına geliyor bu. Yani gündemimizde yok, siz konuşun demek gibi oluyor. Ben çok hani doğru bulmadım açıkçası söylemek gerekirse.
Ne kadardır sence kademeli emeklilik bekleyenlerin Sayısı, oranı ya da staj mağduru olarak kendini nitelendiren vardır diyorsun.
Yani en az EYT kadar bir kesim var tabii ki. Burada problem zaten şu. Problem hani ben bir iki ayla kaçıranlar vesaire, bunu bir kenara koyuyorum. Bu bir fırsattı ve kaçtı gibi görünebilir. Ama diğer taraftan da bu işin bir de sonrası var. Şimdi ben hep dediğim bir konu var. Maç oynanırken kural değişmez. Maç oynarken offside kuralını kaldıramayız. Şimdi biz bu çalışanların çalışma hayatlarına girdikten sonra emeklilik yaşlarını ileri attık. Şimdi siz bir final çizgisine koşmaya çalışıyorsunuz ama birileri de çizgiyi götürüyor, ileri doğru götürüyor.
Sürekli başka yere taşıyor.
Olmaz. Sonuçta ortalama yaşam ömrü belli. 80 gibi falan yanılmıyorsam Türkiye'de. Şimdi bu insanlar sizin 40 yaşında emekli ettikleriniz 40 sene maaş alacaklar. Ama 60 yaşında ve üstünde emekli ettikleriniz 20 sene maaş alacak. Ve ne maaş alacak acaba? Üstelik ben bugün hesapladığımda çeşitli şeylere göre, rakamlara göre emekli maaşları da gün geçtikçe geriliyor.
Tabii.
Ve üstelik herkes şundan yakınmıyor mu Sena? Yani emekli maaşıyla yani aktif olarak emekli olmak ve hani yaşamak çok mümkün değil bugünkü koşullarda. Hele hele işte daha çocuklarınız üniversiteye bile gitmemişse falan filan. Yani 40'lı yaşlarda emekli olanların emeklilik hayatı yaşaması olasılığı yok. Ancak şöyle olur.
Yani EYT'li olup 40'lı yaşlarında emekli olan da çalışmak zorunda diyorsun.
Tabii tabii. Öyle tabii ki. Nasıl geçinecek bir türlü?
Yani mecbur enflasyonist ortamda çalışacak.
Çünkü en az aile bireyleri 4 kişi minimum ortalama. Şimdi bu kişiler okuyorlar vesaire. Anca ne olur? Hani 60 yaşında çocuklarını üniversite okutur ya da artık iş buldurur vesaire, evlendirir. Anca 2 kişi kalır karı koca mesela ya da tek başına kalır, fark etmez.
Ya yine de bu yaşlar yani dünyada baktığında en çok tecrübenin yükseldiği, aktarımın başladığı yer, o da o boyutu da bambaşka da yine çalışmak zorundasınız bir şekilde.
Ha. Tabii ki öyle. Tabii ki öyle. Tabii. Yani tabii bu işte diyorum 99'daki garabeti ortadan kaldırayım derken aslında 2008 sonrasındaki değişimle beraber yeni bir problem ortaya çıkarılmış oldu. Ben o yüzden bunun da önümüzdeki dönemde, yani bugün böyle söylenen ifadenin çok yani üstünde durmuyorum. Önümüzdeki dönemde gerçekten değerlendirileceğini tekrar düşünüyorum. Keşke zaman varken değerlendirsek. Seçime 3-5 gün kala yapmasak bunu da daha doğru yapsak bu işleri.
Daha planlı, daha organize yapılsa diyorsun.
Ben onu söylemek isterim sadece. Evet, kesinlikle öyle.
En azından maç, yani az önce dediğin örnek gibi maç oynanırken offside'ı kaldırırsan onlarca farklı başka kuralı da değiştirmen gerekir.
Hesabı kitabına uygun. Evet. Yok. Tabii tabii. Sonuç çıkar. Kesinlikle öyle.
Yaşanan tam olarak da buna benziyor burada.
Evet, ben öyle hissediyorum yani.